Ne yapıyoruz?
Eve gidelim.
Gidelim değil mi abi?
Emniyete gidelim.
Anladım. Sen komiserle konuşmadan rahat etmeyeceksin. Hadi o zaman. Hadi kolay gelsin.
Ya o da seni seviyor. Eğer seninle bir ümidi olmasaydı kalkıp gelir miydi?
Olmaz. Yürümez. Bana bakarken gözleri bir bulutlansa anlayacağım o olayı düşündüğünü. Daha da hırslanacak. Benden uzaklaşacak. Allah'ım bana onu terk etme gücü ver. Yoksa bırakamayacağım. Ayaklarına kapanacağım sakın beni bırakma diye.
Hiçbir şey bitmedi daha. Lütfen ağlama. Lütfen.
Komiser içeride mi?
Biraz bekleyin, içeride biri var.
Sağ ol.
Abi otur.
İyi böyle.
Bu adamlar aynı zamanda Mithat Ateş'in müşterisi. Her taraftan bağlamış insanları.
Bu belgeler mahkemede daha önce incelendi Zeynep. Bir şey çıkmadığını biliyorsun. Adamlar aleyhine tanıklık etmediler. Bir kişi bile bulamadık aleyhine konuşacak. Korkmuş hepsi.
Aslında onun hakkında konuşacak bir kişi var.
Sema Ateş'i diyorsan unut. Kadının psikolojik durumu tanıklığına engel.
Ama o benim tek tanığım. Tek tanığım. Bir şey yapmak lazım. Ne olursa olsun vazgeçmeyeceğim. Mithat Ateş cezasını bulacak.
Ben de bunu istiyorum. Hiç şüphen olmasın.
Yusuf.
Merhaba komiser.
Boşuna beklemişiz. Keşke çalsaymışız kapıyı.
Hoş geldiniz. Gel.
Pek hoş bulmadık komiserim. Arkamızı döndük, neler oldu.
Maalesef.
Şu işi etraflıca bir konuşmaya geldim.
İyi yaptın. Gel.
Sema teyze nasıl?
İyi.
İyi olsun. Her şeyi hatırladığı gün bana tanıklık edecek.
Bak, sana son kez söylüyorum. Annem huzursuz edecek bir şey sakın yapma. Sakın. Bak yemin ederim bu sefer fena olur.
Bir gün kendi anlatacak zaten. Sen de gerçekleri onun ağzından öğreneceksin.
Artık hiçbir şey öğrenmek istemiyorum.